Selam arkadaşlar, Saliş'in ev yemeklerine hoş geldiniz. Sizlere bakla, zeytinyağlı bakla yemeği tarifini vereceğim. Ben baklalarımı yıkadım, temizledim. bir kilo baklam var. Tam mevsimindeyken yapmak istedim. Sizler de belki yaparsınız. bir su bardağı zeytinyağım var. iki baş orta boy kuru soğanım var. Ben bunları jülyen jülyen doğradım. Daha sonra bir tutam da dereotum var. iki yemek kaşığı, iki tatlı kaşığı pardon, şeker ilave edeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz. Bu şekilde yapıyorum. Yerken dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt koyabilirsiniz siz de. Ben o şekilde yapıyorum. Önce tenceremin dibine biraz kuru soğanımın bir kısmını ilave ettim. Daha sonra şu şekilde dizeceğim. Ben ikiye bölüyorum ortadan. Birkaç tanesini bıraktım. Onları da dilimleyeceğim. O şekilde yapıyorum. Siz istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben biraz büyük seviyorum. Bu şekilde hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde tencereme dizdim arkadaşlar. Siz dilerseniz küçültebilirsiniz. Zeytinyağları bu şekilde seviyoruz. Çünkü çok taze baklamız. Üzerine şimdi kuru soğanını ilave ediyorum. Ben bunu çiğden yapıyorum, kavurmadan. Zeytinyağları genelde öyle güzel oluyor. Bol soğanlı güzel oluyor. Daha sonra zeytinyağını üzerine gezdiriyorum. Şekerini ilave ediyorum.
Bir yemek kaşığı şeker veyahut da iki tatlı kaşığı. Daha sonra dereotumu ince ince kıyıp indirmeme yakın koyacağım. Şimdi bu şekilde pişmeye alacağım. Kendi suyunu bıraktıktan sonra bakacağım. Ona göre e, yarım su bardağı su ekleyebilirim. Sulu güzel olmuyor çünkü. Bu şekilde pişmeye alıyorum. Ben bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave ediyorum. Ben her ihtimale karşı gene de şöyle bir yarım su bardağı su ilave ettim. Kapağını kapatıp kaynadıktan sonra altını kısacağım. Arkadaşlar limonu unutmuşum. Şöyle birazcık da limon sıkıyorum. Rengi daha şeffaf oluyor. Güzel bir aroma veriyor. Şöyle yarım limonu sıktım. Evet arkadaşlar, baklamı yarım bardak eklemiştim su. Yarım bardak daha ekliyorum. Ben hiç karıştırmadan pişiriyorum. Limon sıktığım için de rengi sapsarı oluyor. Hiç kararmıyor. Bu şekilde pişene kadar bırakacağım. Piştikten sonra servis anında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim yemeğim bir on dakikada piştikten sonra kapatacağım. Şimdi dereotunu ekliyorum. Biraz da öyle pişsin. Buharda piştiği için kısık ateşte pişiriyorum. Bir on dakika daha kaynatıp servis yapacağım. Evet arkadaşlar, yemeğim pişti. Hemen bir borcama boşalttım. Suyunu tamamıyla çekti. Buharıyla pişti. Lokum gibi pişti. Hemen şöyle bir servis tabağıma alayım.
Şöyle birazcık da zeytinyağından alıp üzerine gezdireyim. Şöyle sarımsaklı yoğurdumuzu da ilave edip servisimizi yapalım. Çok güzel ve lezzetli oluyor arkadaşlar. Mevsimindeyken en az bir iki kere yapıp tüketmenizi tavsiye ederim. Ben bu şekilde domatesli tarifimi de bir gün yapıp sizlere vereceğim. O şekilde de çok güzel oluyor. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı, kanalımı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.